Anacığım, he benim. Vallahi müjdeye söyle. Az kaldı. Gelecek yaza beraber çıkacağız yaylaya.
Yani toplam bu mudur yani?
Ne bu mudur abi?
Oğlum yapacak bir şey yok. Çarşı çarşı diye tutturduğunuz bu mu yani? Öyle duruyoruz. Durmuyor muyuz?
Tamam duruyoruz. Oğlum bak, dışarıda olmanın dayanılmaz hafifliğini damarlarında hissetmiyor ha?
Oh. Yo, hissedemedim.
Hadi.
Ya ortak, kışla da olsaydık şimdi öğlen yemeği bedavaya gelirdi vallahi hiç olmazsa.
Ana, hayat sevincini yitirmişsin la sen.
Ne bu ya? Adam çarşıyı beğenmedi. <laughs>
Ya anacığım bir sus da. Ya biraz ben konuşayım.
Ne bileyim oğlum. Alışmamış çarşıda Hamza durmuyor demek işte. Ya yok mu şöyle egzantrik mirik lirik bir şeyler? He? Ya yok mu böyle çengi çalgı eğlence vur patlasın?
Var da parayla oğlum.
Askeriz bu oğlum. Vatan koruyoruz. Yok mu gönlümüzü eğleyecek bir şeyler ha?
Bak gördün mü?
Olmam abi. Hayt be!
Ama abicim onlar da parayla.
Ana şey mi o kızlar?
Hadi yok be Tosun'um. Ama oğlum işte yani hani kafeydi çaydı derken onlar da aynı paraya geliyor.
Allah'a emanet ol anacığım. Kart bitmedi, arayacak var mı ula? Hamza, evi arayacak mısın?
İyi, arayalım. Eyvallah.
Ne yapıyoruz? Kahveye bir de.
Tamam, bana uyar. Da şu Hamza'ya mukayyet olalım abi. Peki ne yapacağız kahvede?
Ne yapalım? King atarız bari.
Bir seferde gitmeyelim la.
Yo yo gidelim gidelim.
Olmaz uşaklar. Jumbo ve Tosun'la işimiz var bizim.
Ulan yine mi ya?
Bu sefer kesin tutacak Sinyor abi.
Hay ya.
hadi abicim Hadi.
Vay kızlar, bu ne güzellik böyle.
Ne haber?
Ne olsun? Takılıyoruz işte.
Ferit'le Mehmet yok mu?
Sosyete kahvesinde onlar.
Lan kafe lan. Kafe.
Kafe neyse işte ya.
Siz ne yapacaksınız?
Ne yapalım be Foto? Sabahın köründe salıyorlar bizi buraya. Boş caddelere takılıyoruz işte.
Dükkana uğrayın. Babam yeni çay demledi. Sıkılıyordur o da. Hadi gel.
Grazie. Uğrarız bir ara.
Vay çakallar. Demek ki Foto Foto ve Suzi ile buluşacaklarmış ha?
Tosun, Jumbo, hadi gidelim.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi bakalım. Eyvallah.
Eyvallah.
Of.
Kaldık 3 kişi ha?
Hamza abi de var. O da oynar.
Aa. Hamza.
Ben de seni seviyorum. Anne.
Ne yapıyoruz babacanlar?
Kahve diyor. King diyor. Geliyor.
Geliyor.
Ekildik mi abi?
Acele etme be oğlum. Gelirler. Kız milleti böyledir oğlum.
İlla bekletecekler yani.
Aslına bakarsan ne kadar geç gelirlerse o kadar iyi.
Niyeymiş o?
Ne kadar geç gelirlerse o kadar çok süsleniyorlar demektir. Demek ki kafadan girmişler olaya.
Ulan çakalsın sen ha.
Ne haber? Çok beklettik mi?
Nasıl yani?
Ya bir otur be.
Nasılsın Ferit?
İyiyim. Bu ne tesadüf böyle?
Çocuklar söyledi burada olduğunuzu. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hiç. Bir şeyler içecektik.
Ne söylediniz? Ben soğuk bir şey istiyorum.
Ya tamam da biz iki arkadaşımızı bekliyorduk. Yani böyle çok ani oldu.
Askerden mi?
Evet.
Hayır. Hayır.
Hangisi?
Askerden sayılırlar.
Askeriye ile ilişkili.
O ne ya? Selam.
Merhaba. Sizin arkadaşlar geldi galiba. Neyse, biz gidelim Mehmet.
Ha Fato. Mehmet aslında gelmek istemedi. Benim hatırım için geldi.
Hmm.
Selam.
Arkadaşlar merhaba.
Mehmet.
Şunlara bak ya. Bu çirkin şeylerle mi takılıyorlar yani?
Erkekleri anlamak zor.
Hey Mehmet. Kızlar nasılsınız?
Ha bizim